Merhaba arkadaşlar. Bugün karnavalda oyuncu şey açacağız. Buradan arkadaşlar Gerson'u aldım. Tamam mı? Suçlu önemli açıma 800 verdi. Ve garanti futbolcu. Tamam. Bir evet bakalım. Kimden ne çıkacak bakalım. İlkinden oyuncu. Oyuncu. Fransız Meo 87'lik mi? 88'lik full dini. Tamam iyi. Devam et. Bunu açalım. Bu arada bu şu an bu garanti. Garanti oyuncu yani %100 oyuncu. Hayır, internet yapma. İnternet yapma. İnternet yapma ya. İnternet. İnternet. Heh. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar oyuna girdim ve paketim direkt önüme geldi. %100 oyuncu çıkacak zaten. Arjantin bayrağı gelirse burayı yıkarım. Renan Lodi. 89'luk koyarım. Koyarım biraz şey oldu lan. <laughs> Etkinlikler. Karnaval. Evet, festivaller. Bakalım. Arjantin, İspanya falan gelirse burada koparım. O Diarra bakayım. Arjantin, İspanya, Brezilya. Neyse biraz hızlı olalım bari. Hasanak. Tamam, tümünü aç. Evet. Oyuncu çık. Hadi sana güveniyorum. Güvenlim boşa çıktı. Oyuncu çıkmaz bence daha. Bu benim işime yaramaz. Bitti mi? Bitti. İki oyuncu. Kim burada bunu açmış? Ne işime yarıyor? Ha, bunu da alabiliyorum. 400 tane beceri. Pazar. Ay paraya bastım. Bilelim bak, güzel bir oyuncu satılmış. Ramsey'nin süresi mi doldu? Okey, alırız geri. Ben de verdi de vardı. Verdi. <laughs> Evet, bugün yani daha yeni neredeyse. Satarım ben. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bu kadar.